Uzak Doğu usulü tavuğumuz hazır. Bakalım nasıl olmuş. Aşırı pratik, aşırı lezzetli. Kesinlikle deneyin. Öncelikle küp küp doğradığım tavuklarımı karıştırma kabına alıyorum. Tüm malzemelerimi de karıştırıyorum. Şimdi marinasyon için kapağını kapatıp dolaba alıyorum. Tavuğumuzun üzerine gelecek sosu hazırlıyoruz şimdi. dört yemek kaşığı ketçap, iki buçuk yemek kaşığı soya sosu, bir tatlı kaşığı acı sos ve balımız. iki saat buzdolabında beklettiğimiz tavuğumuzu artık pişirebiliriz. Evet arkadaşlar, tavuğumuz yavaşça renk almaya başladı. Birazdan tabağa alıp üzerine susam tanelerini ve doğradığımız yeşil soğanı ekleyeceğiz. Tavuğumuz pişti artık. Yavaşça servis tabağıma alıyorum. Önce sosumuzu döküyoruz. Şimdi sırada yeşil soğan ve birazcık da susam.